Herkese selam sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Dostlar, T iki son silah açıldı demiştim ama bazılarınız yorumda hani bunun sahte, yalan olduğunu falan söylüyor. Sevgili arkadaşlar, kimseye yalan borcumuz yok. E, oyun açıldı. E, sunucular ara sıra kapanıyor, güncelleme oluyor. E, bazen böyle sunucu bakımları yapılıyor. Ama oyun aktif. Şu anda hatta yeni girdim böyle. Bakın. Şu an iki bin yirmi beşteyiz yani. Ee, şuradaki nickleri zaten görüyorsunuz. Hani fazla kişi yok. üç tane oda var. Tabii şu an yeni açıldı. Ara ara böyle kontrol edin. Tamam, hani sunucu bazlı bir hata alıyorsunuz. Atıyor, alıyorsanız giriş ekranında muhtemelen sunucular kapalıdır. Panik yapmanıza gerek yok. Bekleyin sevgili arkadaşlar. Ha, saatte bir kez böyle bir deneyin ya da e, bunların Discord kanallarına gidip oradan da bilgi alabilirsiniz. Ama oyun şu anda aktif. Hatta şöyle envanterime falan silah falan ekledim ben. Bakın geçenki videodan zaten hatırlayanlar varsa nakitlerim, altınlarım harcadığım şekilde duruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi e, oyun dosyalarının virüslü olduğunu söyleyen arkadaş var. Arkadaşlar yıl iki bin yirmi beş oldu. Artık böyle e, basit virüs e, şekilleriyle bilmiyorum kim yakalanıyor artık. E, bunlar artık böyle çok demode oldu. E, İlla ki ücretsiz virüs programlarınız vardır. Ya bilgisayarınızda milyon lira, liralarınız yoksa, milyon dolarlarınız yoksa çok da sıkıntı yapmayın bence. Yani kaybedecek bir şeyiniz yoksa. Ama e, ben virüs taramasından geçirdiğimde virüs falan yok sevgili arkadaşlar. Zaten hani bu oyunu şu şekilde algılayanlar var. Bunu hala Joy Game'in çıkarttığını düşünenler var. Arkadaşlar bu özel sunucu. Yani e, sıradan bir insanın kendi sunucusu açmasıyla ortaya çıkan bir sunucu. Anladınız mı? Joy Game falan bakmıyor yani. Normal bir şahıs. E, eski hayranlardan bir şahıs açmış. O şekilde oynuyoruz. Neyse. Şimdi e, şuradan bir hayalet gemi genel varmış. Of, Yafes de burada. Bakın bunlar oyunlar, bu oyunla ilgilenen arkadaşlar Yafes.
Go for it.
Şimdi şöyle bir bakalım.
Geri döndüm.
Oy, silah sola mı almışız? Hassasiyetimiz biraz fazla gibi. Hatırladınız değil mi şu eskiden buraları?
İlkan.
Biraz kasıyor gibi. Lag var gibi biraz.
Bomba atıyorum.
Bombayı beceremedim. Eski, yani yeni oyunlarda bombanın nereye gideceği belli ama burada belli değil. Şurada biri öldü sanki. Oy. <clears throat> Ama herkes bize gelmiş. Niye? Allah Allah. Uy, görmedim. Evet.
Geri döndüm. Bomba atıyorum.
Hepinize cehennemi tattıracağım.
Saldırıya hazırım.
Bu silah iyi mi kötü mü bilmiyorum. Aldım öyle. O arkadaş güzel oynuyor ha.
Geri dön. Tam kafadan.
Oy. Of. Bu silah biraz yavaş kalıyor gibi ya. Dur bakalım.
Geri döndü.
Şöyle bir bomba sallayalım.
Cehennem. Cehennemi taptı.
Ne oldu lan? Ay, bombaya oturmuşuz. Şimdi ısınmaya çalışıyoruz, tamam mı? Her ne kadar ısınsak da tabii ki eskisi gibi oynayamıyoruz artık.
Size cehennemi Bomba atıyorum.
Uf, canımız elli kaldı. Biraz lag var gibi sevgili arkadaşlar. Ya bende var ya da benim şu an pingim güzel gözüküyor. Muhtemelen sunucularda da olabilir.
Geri döndü.
Umarım oyunun sesi de sağlıklı geliyordur.
Hepsini öldürelim. Katliama hazırım.
Sempatisini sanki e, eskilerden hatırlıyor gibi.
Saldırıya hazırım.
Uy, ortalarına atladı. <laughs> Hmm. Hayret, birinciyiz. Daha ilk elim ha.
Geri döndü. Geri döndü. Bomba atıyorum.
Duvarlara takılma olayı canımı sıkıyor.
Şimdi Düşünsün.
Şimdi arada bir takılma var. Ona da yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Of of. Oy, bir canım var. Oho. <laughs> Adam can çekişiyordu ya ama yine iyiydi.
Size cehennemi tattıracağım. Bomba atıyorum.
Sana bombayı armut gibi atıyoruz ya. Of, ne oldu? Ha, sağdaymış. Zaris güzel oynuyor. <clears throat>
Geri.
Adam zaten yirmi iki on beş yapmış. Oha.
Bomba atıyorum. Cehennemden gel.
Of. Biraz sekiyor gibi ya. Ha? Ne diyorsunuz? Şunu alalım mı Turkuaz'ı?
Geri döndü. Bomba atıyorum.
<clears throat> Evet. Şuraya bir bomba gider ha. Çabuk diri.
Size cehennemi tattıracağım.
O sol tarafa bir bomba gider.
Bomba atıyorum.
Kimse ölmedi lan. Bu arada ezan okunuyormuş ya. Cam açık. Ee, biraz takılıyor gibi oyun, tamam mı? Yani sola basıyorum. Sola elimi bıraktım da klavyeden hala gitmeye devam ediyor.
Geri döndü. Bomba atıyorum.
Oo, ilk defa bombayla birini öldürdüm bak.
Şimdi onlar düşünsün bakalım.
Oo. Sniper'la burada. Güzel.
Size cehennemi tattıracağım. Bomba atıyorum.
Görev başarısız.
Kaybettik.
Kaybettiniz.
Bu arada arkadaşlarınız falan varsa çağırın oyuna yani, gelsinler. Eskiden oynayan arkadaşlarınız varsa çağırın. Oyun açıldı deyin. Bu videoları gösterin.
Başlıyorum.
Görsünler oyunun açıldığını.
Bomba!
Dört M F beş yapalım bakalım.
İkili combo. Şarjör değiştiriyorum. Üçlü combo.
Allah! Dur. Hey. İyi gittik ama. Bir çoklu combo yaptık. Şimdi e, insanlar oyunu oynarken silahlarını modifiye etmeden geliyorlar.
Başlıyorum. Bomba.
Tamam hani ilk girdikleri için. Biraz stok silahlar oynadıkları için de adam vuramıyor olabilirler. O sağdakine kadar. Başlıyorum, güzel oynuyor. Ee, arkadaşlar yavaş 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 çözüyorum. Şimdi şu üstte bir bomba atalım. Burası doldu gibi.
Savaşa hazırım. Bomba.
Oo, sağlam vurdu.
Şarjör değiştiriyorum.
Ne oluyor lan?
Tam şarjör değiştiriyorum.
Oy.
İkili combo.
Bir alttan dolaşalım mı? Oyuna kendimizi kaptırdık. Bakamadık ama kapı sesi gitmiştir herhalde yukarı. Çaktırmadan gidiyoruz. Bak yukarı sesleri geliyor. Sesimiz duyuldu bence yukarıdan. Ne diyorsunuz? Arkalar mıyız? O adam gördü be. Oğlum nasıl gördün ya? Adam fark etti beni. Arkacılık yapacak. O iki kişi kalmışız. Vay yavrum vay.
Başlıyorum. Bomba.
Aa, işin rengi değişti. üçe iki hadi bakalım. Of. Fena vurdu. Peki silah değiştirelim. P D V alalım biraz da.
Savaşa hazırım. Bomba.
Bu arkadaş güzel oynuyor. Reaper mı? Yok.
Savaşa hazırım.
Şimdi ee,
Bomba.
oda dolmasına rağmen pingler falan güzel. Şu an sunucumuz iyi. Sıkıntı yok.
Bu silahı da beğenmedim. Avuk güzel gibi sanki ya. Bir de bununla oynayalım biraz.
Başlıyorum.
Evet, odamız dolmaya başladı.
Bomba!
Hayır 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 hayır. Hayır. Oo, paramız da açılıyor. Fener pardon. Par nereden çıktı? Hayır hayır, hiç canımız yok. Direkt ölürüz. Şimdi albayımız falan geldi. Güzel oynuyor. Oo. Bak bu canla güzel vurdu. Var mı gelen daha?
İkili combo.
Oo, hadi bakalım bak. Bu canda bir hikmet var. Hadi lan. Oğlum nasıl vurmaz ya? Sekiyor silah. Ama güzel. Beğendim yani.
Savaşa hazırım.
Burayı soldalardı herhalde.
Bomba!
Bir bombalayalım orayı. Albayım ölme albayım. Çıktık orada. Tamam, çıktım oradan. Çok peki abi silah. Bu arada makronun yasak olduğunu söylemiştim değil mi arkadaşlar? Biz ne yapalım? Biz şeyden devam edelim ha. M P beşten devam edelim.
Savaşa hazırım. Bomba!
Biliyorum diyeceksiniz ki T D V niye almıyorsun? Almıyorum arkadaşlar. Biraz da bunlarla oynayalım. Benim kolsuzluğum farkındayım. Vuramadım. Ama alışacağız.
Savaşa hazırım. Bomba!
Hayır hayır hayır. Of. on dokuz canımız kaldı be. Geçen bu canla bayağı bir iş yapmıştık. Şimdi yemedi. Adamlar yetişti bize ha.
Başlıyorum. Bomba!
Ölürken öldürdük.
Savaşa hazırım.
Ve pinkler aynı anda bir pink giriyor.
Bomba!
Sol takım. Oo güzel. Mesela şimdi karşı takımda aynı pinkler var. Sıkıntı var orada.
Kafa atar mıyız? Atamadık.
Şarjör.
Bizim adam biçiyor ya. Aha. Bizim adam iyi oynuyor ha. Kim bu? Zaris. Evet, bu güzel oynuyor. Ve o ortası olmuş bir bombayı sallayalım şuraya.
Savaşa hazırım. Bomba! Tam kafadan!
Adam daha yeni doğmuş lan. Boşa vurduk. Ama kafa kafaya gidiyoruz ha. Bir oradan gidiyor, bir buradan.
Başlıyorum. Bomba!
Hadi bakalım. İşte bombanın geldiği belli olmuyor ya.
Hareketli bir gün olacak.
Oo. Hadi bu eli çevirelim beyler.
Savaşa hazırım. Bomba!
Adamlar artık base'imize gelmiş ya.
Başlıyorum. Bomba! Tam kafadan!
Bak bu refleksi sevdim.
Evet. Hmm.
Evet, geldik yine dürbün ama silahımızı almayı unutmuşuz.
Şarjör değiştiriyorum. Bu işime yarar.
Bunu alalım ha. Bu işime yarar, evet. Oğlum adam önümüzdeymiş.
Şarjör değiştiriyorum.
Arkadan biri beni kovalıyor. Bir bıçak atar mıyız? Hayır hayır hayır. Allah. Bıçak atmayı deneyecektim. Bu arada çay içiyorum. İnşallah size sesi gelmiyordur.
Savaşa hazırım.
İğrenç video olur yoksa. <laughs> Köprüye bir bakalım. Aa, o, aa. Ana, Laykos. Vay yavrum vay. Çok güzel vurdu yalnız.
Savaşa hazırım.
Helal olsun adam.
Bomba!
Oo güzel.
Kanka burada ortalık karıştı. Oraya gitmeyin. Aa, adam dibimdeymiş lan. Bıçak at. Laykos. Kanka bu videoyu izliyorsan adamsın lan. <laughs>
Savaşa hazırım.
Abi şu Laykos'u biri durdursun. Oğlum adam bıçak bıçak atıyor. Ben burayı bom, bom, lan bombayı da içeri attık.
Bomba!
Buradan geçiyor mu? Geçmiyor herhalde. Nasıl değmez abi? Oha nasıl değmez ya? Ulan iki defa sıktım adama. Tamam tamam, moral bozmak yok.
Savaşa hazırım.
Devam. İyi gidiyoruz. Burada biri öldü yine.
Bomba!
Hayır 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 hayır. Öleceğim galiba. Hayır öleceğim. Aa. Oy. Neyse öndeyiz. Çaktırma. Bizde Aki en çok kili veren adam herhalde.
Başlıyorum.
iki on üç gidiyor adam.
Bomba!
Pardon bu bizim adammış.
İkili combo!
Oo güzel güzel güzel. Gel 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 gel. Seriyi bozma. <laughs> Oo, tam üstüne oturduk bombanın. Laykos senden intikam alamadık brom ya.
Başlıyorum. Bomba!
Senden bomba geldi. Hayır iyi güzel. <clears throat> Tabii tek yemedik. Onu hak ettik.
Başlıyorum. Başlıyorum.
Yalnız base'imize kadar bastılar ha, söyleyeyim.
Bomba! Başlıyorum.
Bu arkadaşlar gerçekten dürbün konusunda uzman. Tebrikler. Bizden bir tek <laughs> QWERTY oynuyor herhalde.
Savaşa hazırım.
Olsun, alışacağız. Sıkıntı yok.
Bomba!
Moral bozma yok. Devam. Evet. Alışacağız.
Başlıyorum. Bomba!
Helal. Ulan bizim adammış. Hmm, buraya çıkıyormuş bak. Var mı gelen giden? Of. Ya hep Lycos'un bombasına oturuyorum. <clears throat>
Başlıyorum.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Bomba!
Aa Lycos bak bu sefer. Lan şu dürbün tutuyor biri. Herhalde ölenin silahı kaldı orada. Lan ben ona sıkıyorum, nasıl gitmedi onu ya? Allah Allah.
Görev başarılı. Savaşa hazırım.
Aa son dakika geçtik.
Kazandınız.
Helal beyler, elinize sağlık. Neyse bu videoda bu kadar olsun. En azından oyunun açık olduğunu artık gördünüz sevgili arkadaşlar. Gelin buralara, takılın. Anladınız mı? Buraları doldurun yani. Eskiden oynayan arkadaşlarınız varsa, bu videoyu seyrediyorsanız onlara da gönderin. Gelsinler. Anladınız mı? Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ki üstlere çıkalım, daha fazla kişi görsün. Bir de hype verirseniz sevinirim. Aa, bu arada Tango da gelmiş. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.